Oyunculardan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Minecraft serisine tekrardan beraberiz. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Gördüğünüz üzere lobide başlattım. Çünkü nasıl anlatsam, challenge'ları anlatmak için başlamıştım. Ama challenge'ları anlatamadım. Neyse. F1'de olduğum için saniyeyi göremedim. Herkesin gördüğüne göre F1 ve F5 challenge yapıyoruz arkadaşlar. Başka bir challenge değil. Hemen şuradan kaçalım. Kaçalım yani bayağı bir. Çünkü bayağı bir dalması zor arkadaşlar. Ben normalde çok iyi oynuyorum. Ama bu challenge'ı yapınca oynayamıyorum sanki yani. Bir korku geliyor içime öleceğim için. Yani göremiyorum canımı da. Bakıyorum, E'ye bakıp da şey yapması da biraz zor. Uzun sürüyor benim için arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Hiç sevmedim ben bu challenge'ları. Abi, abi, abi. Al işte. Kesin öldüm arkadaşlar ya. Oğlum canım çok hiç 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 hiç. Oradan bok gibi şey yapıyor. Şöyle adamı tınlamadım bile ben şu anda. Şu anda öyle gözüküyor. Vay göt. Sen milleti niye darıyorsun lan? He? İki tanesini de artistlik taslıyorsun ne? Göt. Bir kit bulmuş. Herkes artistlik taslıyor. Güzel bir şekilde öldürdük onu. Ve yayımız oldu. Ve 4 okumuz var. Adam bütün okunu harcamış. Neyse. Harcasın arkadaşlar. Benim için hiçbir sorun değil. Zaten ok atamayacağım için bu şekilde. Belki atarım ama. Yani o kadar da pro değilim ama belki atarım. Şimdi ayakkabım yokmuş. Çok gerginim arkadaşlar. Yemin ediyorum çok gerginim. 5-6 kere denedim ve olmadı. Ve gelip de hack çıkıyor. Geliyor beni arıyor. Ben de bu adama sürüyorum tabii ki de. Herkesin yaptığı gibi. Hacklere çoğu kişi sövüyordur. Hack olanlar tabii ya. Evet, sıkıntı dinle onlar için. Açıyorlar hack'i, geliyorlar karşımıza. Ben proyum diye. Öyle kişilerden de zaten nefret ederim. Oh! Oh! Nefes almadım adamı öldürene kadar ya. Yani olacak şey mi bu şimdi? Ye ye ya ye de.
Abi. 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 Şeyden gidiyordum, kalp krizinden yemin ediyorum ya. Yemin ediyorum kalp krizinden gidiyordum ya. Adamın şeyini duymayaydım, ayak seslerini. Kesin beni öldürmüştü ya. Canım kaç ya. Ben bir yere gideyim, pusuyum, canım çok az. Abi. Abi kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Gelme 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 gelme. Gelme gelme gelme. Abi bir challenge yapıyoruz. Yaptırmadınız bir challenge ya. Bir challenge yaptırmadınız yemin ediyorum ya. Kaç kaç kaç. Allah'ım ne olur ölmeyeyim. Allah'ım ne olur ölmeyeyim. Kaç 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 kaç. Kaç abi kaç kaç. Abi kaç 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 kaç. Ne olur kaç. Kaç kaç abi kaç kaç. Hızlı koş koş. Abi yemin ediyorum fly açıp uçacağım ya. Herkes içiyor ya. Abi ya. Abi. Abi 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 kaç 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 kaç. Deathmatch mi? Abi deathmatch. Abi deathmatch abi deathmatch abi deathmatch abi deathmatch. Abi canım bayağı bir dolu. Sorun değil benim için. Bir yemek yiyebiliyor muyuz? Yiyemiyoruz. Bunlar birbirlerini öldürsün. Kaç kişi kaldı? 4 kişi kaldı. Hala bunlar tüm inşallah değillerdir. Değiller zaten. Birbirlerinden ayrılardı. Bunlar bir kapışsın. Ben ondan sonra geleceğim. Kapışacağım onlarla. Ben sonradan kapışmaya gireceğim. Çünkü challenge yapıyorum. Korkuyorum bayağı bir. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemediğim için bunu yapacağım arkadaşlar. Abi. Abi. Abi kalp krizinden gideceğim yemin ediyorum. Kalp krizinden gideceğim yemin ediyorum. Kaç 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 kaç. Bak kötü bak kötü bana hemen ok atıyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Abi öldür onu. Arkasından dal ona. Şimdi birbirleriyle kapışıyorlar. Benim canım kaç abi. Uf abi hala varmış canım. Abi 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 abi. Abi tim oluyorlar ya. Abi tim olmasınlar ne olur ya. Güçsüzüm ne olur ki tim olmayın ya. Abi tim işareti yaptı adama ya. Abi birbirleriyle bayağı bir kapıştılar, ne timi.
Abi benle tim ol. Ne olur benle tim. Abi ne olur benle tim ol. Abi benle tim ol. Ne olur benle tim ol. Ne olur benle tim ol. Timiz, timiz, timiz dikani, tim dikani, tim dikani. Tim dikani. Abi ya adam oyunu kazanmak için tim oldu ya. Yemin ediyorum adam oyunu kazanmak için tim oldu ya. Abi ne olur ölmeyeyim ya. Ne olur ölmeyeyim ya. Uf abi ya ne olur ölmek istemiyorum. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Abi ne olur ölmeyeyim. Abi ne olur ölmeyeyim. Abi ne olur ölmeyeyim. Abi ne olur ölmeyeyim. Abi dişmeçe kaldım. Ne olur ölmeyeyim ya. Uf, dişmeçe kalmak ne kadar zor benim için biliyorsunuz mu arkadaşlar ya. Evet adam ihanet etti. Ben ihanet etmedim sana. Ben ihanet etmeyecektim sana. Ta ki şey yapana kadar. Neyse siz birbirlerinizi öldürmeye çalışın. Çalışın dedim bak. Çalışın dedim. Bana gelmeyin. Ben sizi istemiyorum. Bana gelmeyin. Bana gelme dedim iyi ki değil mi? Ha tamam. Tim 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 tim. Tim abi tim tim tim. Abi kimse benimle tim olmuyor ya. Ne kadar şeyim ben ya. Şanssız uğursuz bir şeyim ben ya. Oo tarıyor tarıyor. 3 ok attı. O şu anda bende. Evet. Bayağı bir demir set oldu adam. Demir set oldum yemin ediyorum. Lan ne bitmek bilmek okum varmış senin de. Abi. Kazanacağım galiba. Abi ne olur. Abi ne olur. Kaçma kaçma kaçma. Kaçma video izliyor gel. Oha. Oha. Hiç yapamayacağım şeyi yaptım. F1'deyken ok attım yemin ediyorum. Oo kazandım. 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 Server'dan attı. Oo. Oo. Oo kazandım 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 kazandım. Evet arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Bay bay.